Öğrenci misin?
Evet abi, öğrenciyim.
Kaçıncı sınıf?
Lise 3. Aynen.
Nerelisin?
Muş. Evet abi.
Ne okuyorum demiştin?
Sağlık.
İleride hastane gibi bölümlerde mi devam edeceksin yoksa farklı bölüm?
Evet abi. Evet. Yok, farklı bölüm yok. Sağlık. İleride bir 3.
Lise kaç demiştin? Stajlarını falan yapıyor musun? Staja gidiyor musun?
Şu an değil abi. Diğer sene.
Ha, 4.
12.
sınıftan başlıyor stajlar.
Aynen abi. Staja 4. sınavda başlıyoruz.
Evet. Geleceğini görebiliyor musun?
Görebiliyorum abi. İleride bir mesleğim olacak belki abim yani.
Tıp konusunda olacak.
Aynen abi. Tıp konusunda olacak bir mesleğim sağ ol.
Peki öğrencilik yaşantın boyunca sıkıntı yaşadın mı hiç? Ekonomisel olarak veya öğrencilik haricinde sosyal faaliyetlerini geçirmen, yani sosyal alanlarda aktivite yapabiliyor musun?
Ekonomisel yaşadık ya. Yaşadım ya abi. Yok ya abi. Yapamıyorum ben.
Yani bir sinemaya gitmek, belki bir kız arkadaşına rahat rahat gezebilmek, belki haftada bir gün.
Yapamıyorum abi. Ekonomiyi görmüyorsun abim ya. Yapamıyoruz.
Biz birkaç tane video yayınladık zamanında öğrenci Z kuşağının cebinde kaç para var diye.
Evet abi.
Kimi izleyiciler şey dedi, Z kuşağı çalışırsa cebinde para olur dedi.
Evet abi.
Bir öğrencinin sence okurken çalışması doğru bir şey mi?
Meslek da doğru bir şey değil abim ya.
Staj haricinde yani başka bir sorumluluğu üstünüze almanız ne kadar doğru?
Doğru bir şey değil bence ya abi.
Yani okuyorken okumak, çalışıyorken de çalışmak mı gerekir?
Gerekir bence abim ya. Çünkü hem bir mesleğin olur hem de okuduğun zaman yani bir şey biriktirebilirsin abim. Okuduğun zaman iyi bir mesleğin olmadığı zaman da başka bir şeye gidebilirsin abi. Üniversite bilmem açık eğitim gibi. Yani daha iyi meslek, daha iyi.
Avrupa ile düşündüğün zaman, kıyasladığın zaman sence oradaki öğrenciler okul hayatında sadece okul okuyup okul bittikten sonra sadece çalışmak mı yapıyorlar? Yani senin gibi iki işi birden yapmak zorunda değiller mi?
Aynen abi değiller ya.
Onlar biraz daha mı rahat yaşıyorlar?
Galiba çünkü oranın
Senin yorumun önemli.
ekonomi burasının ekonomi bir değil abi. Yani hepimiz de biliyoruz. Yani burası çok şey abim, bayağı bir yükselmiş abim. Bir değil bence abim ekonomi ya.
İstanbul'da yaşayarak veya Muş'ta yaşayarak arada fark var mı ekonomiksel olarak?
Var abi. Var, çok var fark.
Orada sonuç olarak ev senin evindir.
Aynen abim. Ev benim evimde yani.
Babanın evidir, kira değildir.
Kira değil abim yani orada hayvan var, şey var abim. Besliyorsun, süt var, şey var. Ama buraya geldiğin zaman abim bir şey yapamıyorsun.
Sen sadece balkondan dışarı bakıyorsun.
Bakıyorsun yani evden çıktığın zaman bir adım attığın zaman 100 TL'n gidiyor. Bir şey kalmıyor abi. Aynen.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Size teşekkür ederim. İyi yayınlar abi.
Sağ ol.